Arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sürpriz paketleri açacağız. Bu arada arkadaşlar, dün bahçeli evde ve markette vlog çekmiştim. İzlemek isteyenler varsa kanalımdan ulaşabilirler. Son gönderdim videolara bakarsanız görebilirsiniz. Bugün pazartesi ve sizlere ben hediye paketleri yaptım. Dün yaptım ve bugün de açımını çekiyorum. Ve arkadaşlar, burada 22 aboneye özel sürpriz paketimiz var. Bunu en sona bırakacağım çünkü çok güzel bir şey oldu bu. O zaman size paketlerimi tanıtayım. 22 aboneye özel bir sürpriz paketimiz var. Hangi kalpsim var? Hangi tatlısım var? Hangi içeceksim var? Bu arada hepsi fermuarlı arkadaşlar. Bir de okul eşyaları var. Şimdi o zaman biz şundan başlayalım. Arkadaşlar çok üzgünüm ama ben yine koyacağım. Fermuarını cırtlatıyorum. Ben şöyle koyayım. Okul eşyalarını açıyoruz. Ben şu an çok mutluyum çünkü neyse ben de unuttum yani. Dün yapsam bile birazcık unuttum. Birazcık zorlanacağım galiba açılmakta. Hemen bir makas yardımıyla açalım. Şöyle açıyorum. Paketini de... Ay arkadaşlar ya, makas düştü. Bana zarar gelmedi, merak etmeyin. <laughs> Şöyle. Evet. Açtık. Ay, yırtılmadı mı? Evet, yırtılmamış. Çok güzel. İçinde bir tane karakterimiz, yani karakter diyorum, şey çıkması gerekiyordu da çıkmadı. Heh, çıktı. Tamam. Şöyle içi dop dolu arkadaşlarım. Sizin için hazırladım. Bakın ne çıkmış bize, bakacağız. Kalem çıkmış bize, bakın. Şöyle göstereyim. Bir kalem çıkmış. Kataloğa bakalım. Hemen açalım. Açayım ben hemen. Kataloğumuza bakalım. Aa, bize bu çıkmış. Kalem çıkmış. Silgi de varmış ve kalem tıraş da varmış. Bize bu çıkmış arkadaşlar. Bakın. Böyle bir kalem çıkmış. Burada arkadaşlar dün videom market videom 4 dakikalık, bahçeli vlogumda 23 dakikalık olmuş. Gerçekten bayağı çekmişim. Ve arkadaşlar bir tane at kağıdı çıkıyor. Bu kadar yapabildim. Sticker'ını yapamadım. Bir tane daha bir şey çıkıyor. Gerçekten ben unutmuşum ne olduklarını.
Arkadaşlar. Ve bir tane de iyi okullar yazan bir tane kağıt çıktı. Bu sürpriz paketi gerçekten çok güzelmiş bence. Şimdi hangi kapsına devam edelim? Parmağını beraber ciltletelim. Evet. Şimdi açıyoruz. Bunu ben kullanmadan açacağım. Bantlarla tutturduğum için zor açılıyor birazcık arkadaşlar da. Açabilir miyim ki? Neyse. Açarız arkadaşlarım. Biz derken yine maalesef arkadaşlar makasa koşuverdim. Makas, makas. İyi ki makas var değil mi arkadaşlar ya? <laughs> Makasımız, canım makasımız. <laughs> Evet, devam edelim. Şöyle başka katalog yok muydu? Yok muymuş? Ha, varmış da başka bir şey yokmuş, tamam. Bize bu şekilde bir pembe kalp çıktı. Bir katalog, ay pembe kalp diyorum, yeşil kalp çıktı. Bir kataloğumuza bakalım. Evet, bize yeşil kalp çıkmış bu şekilde. Yeşil kalbimiz çıkmış. Onu da şöyle kenara aldık. Ve neyle devam edelim? Hangi tatlısını devam edelim arkadaşlarım? Evet arkadaşlarım. Açalım hemen. Yine maalesef makastan yardım alacağız. Şöyle makasa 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 gidiyoruz ve makas, şöyle birazcık makastan yardım aldım. Arkadaşlar kağıttan yaptığım için içindekileri de zarar görmesinden çok korkuyorum. Birazcık makasla açıyorum, birazcık elimle açıyorum, birazcık sizin gücünüzle açıyorum. Şöyle açalım arkadaşlar. Aziz Allah. Bu arada arkadaşlar hepinizin orucu kabul olsun inşallah. Ben de oruç tutuyorum da bugün birazcık mola verdim <laughs> arkadaşlar. Yani çocuk orucu da var biliyorsunuz. Ben onu tutuyorum. Eskiden hep full oruç tutardım da şimdi çocuk orucu tutuyorum. Bilmiyorum. Başka bir şey çıkmış içinden herhalde. Dediğim gibi benim bilmem gerekiyor neler çıktığını ama unuttum. Şu şekilde bir kek çıkmış. Ve kataloğumuza yine bir bakalım. Bir sürü katalog yapmışım bu arada arkadaşlar. Evet. Zaten iki tane şeyimiz varmış. Bir dondurma. Bir de şöyle bir tatlı çıkmış. Böyle bir tatlı çıkmış bize. Bunu da kenara alıyoruz. Bir olan 22 aboneye özel bir sürpriz paket yaptım. Onu açacağız. Şimdi ama hangi içeceksin açalım mı? Evet açalım. Cırtlatıyoruz. Yine bir makas yardımı. Makas makas makas. Bu arada arkadaşlar paketlerini inceletmiyorum. Ama sadece şeyin inceleteceğim arkadaşlar. Neydi ismi? Evet, 22 aboneye özel şey inceleteceğim. Çünkü bunlar sadece şeyi falan yazıyor.
Mesela diyelim hangi tatlısınız falan yazıyor. Başka şeyler yazmıyor zaten. Arkadaşlar şimdi şöyle aldık. Bunun için dop doluymuş diyeceğim ama ha. Evet, dop doluymuş diyeceğim ama iki şey var arkadaşlar ya. Evet, içinden bir tane bu şekilde bir su çıkıyor. Kataloğa bakalım bakalım neler varmış başka. Bu sefer şey yapmamışım, resim çizmemişim. Kola, Fanta, soda, limonata yazmışım. Şerbet, su. Bize su çıktı. Su. Su da bir içecek sayılır yalnız. Şimdi 22 aboneye özel sürpriz paketimizle devam edelim. Şu şekilde 22 aboneye özel yazıyor. Sürpriz paket diyor. Gülen yüzü var şurada. Hemen açıyoruz. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Sizin kadar en az gerçekten sonra hep göstereceğim arkadaşlar neler çıktığını full. Ay ay ay. Konfetiler arkadaşlar. İçinde bir sürü konfeti var. Konfeti, konfeti, konfeti. Arkadaşlar. Kağıttan yaptım bu arada konfetileri. İçi dop doluymuş. Evet. Evet, içi dop doluymuş gerçekten. Hakkını vermişim. 22 abonenin hakkını vermişim. Konfetileri de yırtıyorum ya. Evet, bakıyoruz. Başka bir şey var mıymış? Yokmuş. Tamam. İçi dop dolu gerçekten arkadaşlar. Ve hemen şunları da şöyle bir kenara toplayayım ben. Toplayayım, toplayayım, toplayayım. Çıkan şeyleri hep topluyorum. Kataloglarını toplamıyorum. Sadece şeylerini topluyorum. İçinden çıkan güzel katalogları falan değil. 22 aboneye özel sürpriz paketimizin içinden bunlar çıktı. Başka da bir şey çıkmadı. İlk başta şu büyük şeyden başlayayım. Evet. Bana ilk başta abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kuzenimin kanalı Foodop TV, kuzenim Enes'in Oyun Dünyası, ablamın Hadibe TV kanalına lütfen abone olup like atarsanız onlar da gerçekten çok mutlu olur. Onlar da gerçekten o kadar güzel videolar çekiyorlar ki bence haklarını da veriyorlar güzel videoların. O yüzden bence gidip şu an bu videoyu izleyip gidip onlara da lütfen abone olun arkadaşlar. Çünkü hepsi de o kadar güzel videolar çekiyorlar ki bence onlara da abone olmalısınız, like atmalısınız. Çünkü onlar da gerçekten güzel şeyler çekiyor yani. Güzel içerikler çekiyor. Gidip bakabilirsiniz. Lütfen benim de kanalıma lütfen abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir tane daha içinden bir şey çıkmıştı. Ona da bakalım. Ne çıktı şu an ben de unuttum gerçekten. Evet.
22 abone, çok teşekkürler yazmıştım. Bu şekilde koskocaman bir aile olduk. O yüzden sizlere çok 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 teşekkür ediyorum. Arkadaşlar gerçekten sizleri o kadar fazla seviyorum ki yani. Teşekkür ederim yani bu kadar koskocaman bir aile olduğumuz için sizleri çok seviyorum. Merak etmeyin, daha bitmiyor video. Bu arada arkadaşlar 100 abone olunca, 1000 abone olunca, ondan sonra 40 abone olunca filan bir sürü sürpriz paketler gelecek. Bunlar benim az yaptıklarım. Daha çok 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 yapacağım sizler için. Şimdilik sizlere görüşürüz diliyorum. Lütfen kanalımıza abone olalım. Ve bu şekilde içinden çıkanları bir kez göstermek istiyorum bir kez daha. Bir tane şu şekilde bir kek çıktı. Cupcake çıktı. Yeşil bir kalp. Bir tane su. Bir tane de bu şekilde bir kalem. Bir tane at kağıdı. Bir tane bu şekilde iki tane kağıt çıkmıştı. Bunları da biliyoruz. Arkadaşlar sizleri çok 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 seviyorum. Lütfen kanalımıza abone olalım ve like atalım. Sizleri çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şey demek istiyorum. Bahçeli Ev Vlog'ta niye sonda böyle, yani sonda böyle hemen kapandı derseniz yani ben de bilmiyorum demiştim zaten sizlere de. Demiştim kapanabilir diye. O yüzden kapanmış. Görüşmek üzere.